Merhaba arkadaşlar, Dizi Kafesi'ne hoş geldiniz. Bugün Gölgenin Kıyısında dizisinin gelecek bölümlerinde neler yaşanacak hadi birlikte bakalım. Artık Kinza için karanlık günler başlamıştır. Süheyl'in ani vefatıyla yıkılan Kinza büyük bir acının içinde sürüklenir. Üstelik şirket işlerinden hiç anlamadığı için tek çareyi kardeşinden yardım istemekte bulur. Timur ise abisinin vefatıyla derinden sarsılır. Abim bana o kadar kırgındı ki benimle hiç konuşmadı. Keşke o gün evde tartışma çıkartmasaydım. Belki de böyle ölmezdi diyerek kendini suçlar. Ama Felak her zaman olduğu gibi onun yanında olur. Bu senin suçun değildi. Abin yengenin etkisi altındaydı. Sen masumsun sözleriyle Timur'u teselli eder. Kinza için ise işler hiç de iyiye gitmez. Kardeşi ona şirketteki sorunları tek tek anlatır ve şirketin borç batağında olduğunu söyler. Ayrıca Timur'u hem evden hem de şirketten uzaklaştırarak büyük bir hata yaptığını yüzüne vurur. Ona şirketi toparlamak için Timur'dan yardım istemesi gerektiğini söyler. Ama Kinza hırsı ve kini yüzünden buna asla yanaşmaz. Ben ondan asla yardım istemem diyerek kesin bir dille reddeder. Hırsıyla sağa sola saldırır, ne yaptığını ve ne söylediğini bilmez. Şirketin borçları yüzünden kardeşini suçlar. Kardeşi ise sert çıkar. Sen ne aç gözlü ne bencil bir kadınsın. Senin gibi bir kadının benim kız kardeşim olması beni üzüyor. Eğer şirketten tek kuruş aldıysam bana lanet olsun der ve evi terk eder. Avukat Kinza'nın evine gelir ve birkaç çıkış yolu önerir. Bankadan kredi çekin, borçlu olduğunuz kişilere ödeyin der. Ama sorun şudur ki Kinza'nın artık parası kalmamıştır. Avukat evi satmasını söyler ve çaresiz Kinza evini satmak zorunda kalır. Kinza eve döndüğünde çocuklarını odada kilitli bulur. Hizmetçi Sehnaz ve birkaç adam çocukları odaya kilitleyip evi soymuştur. Artık Kinza'nın ne malı ne de mülkü kalmıştır. Kinza Sonya'nın evine gider. Kocamı soydun, onun sana aldığı daireyi ver. O evde çocuklarımın hakkı var. Hatta yalvarır ama Sonya, Süheyl ile o ev için evlendim, onu vermem diyerek Kinza'yı evden kovar. Kinza tüm kötülüklerinin bedelini acı bir şekilde öder. Daha fazla analiz ve özet için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dostça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.